Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. O Rahmandır, Rahim'dir, Malik'tir, Kuddüs'tür. Ona hamd ederiz. Ondan yardım dileriz. Ona sığınırız. Salatu selam alemlere rahmet olarak gönderilen Habibi Kibriya, gönüllerimizin nuru, rehberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya, onun pak aline, ashabına ve kıyamete kadar onun izinden giden müminlerin üzerine olsun. Ya Rabbi, Habibin Muhammed Mustafa'nın Mevlid-i Şerifini anmak üzere bizi bir araya getirdin. Onun adını zikretmekle gönüllerimizi nurlandırdın. Sana sonsuz hamdü sena olsun. Allah'ım, bizlere onu daha çok sevdirmeyi, onun yolundan ayrılmamayı nasip eyle. Onun güzel ahlakını hayatımıza taşımayı, merhametini örnek almayı, sabrını kuşanmayı bizlere lütfeyle. Ya Rabbi, bize Kur'an'ı emanet bırakan, onu yaşayan, onu bize öğreten peygamberine salatu selam olsun. Kur'an'ı hayatımızın rehberi kıl. Onunla gönüllerimizi dirilt. Onunla nesillerimizi yetiştir. Onunla milletimizi ihya eyle. Sünnet-i seniyesine sarılmayı bizlere nasip et. Onun yolundan ayrılmayan, Kur'an ve sünnetle yaşayan kullarından eyle. Allah'ım, mahşer günü herkes nefsim, nefsim derken sadece ümmetim, ümmetim diyecek olan Habibinin şefaatine bizleri nail eyle. Kevser havuzunun başında onun ellerinden kana kana içmeyi nasip eyle. Sancağı altında toplanmayı, sırat-ı selametle geçmeyi, cennetine kavuşmayı lütfeyle.
Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'e birlik ver, beraberlik ver, muhabbet ver. Fitnelerden, fesatlardan, ayrılıklardan, düşmanlık ve kinlerden bizleri muhafaza eyle. Mazlumlara yardım et, zalimlere fırsat verme. Ümmeti Muhammed'i Kur'an'ın sancağı altında yeniden dirilt. Allah'ım, bizleri yetiştiren ana babalarımızı rahmetine al. Onlara merhamet eyle. Hayatta olanlara sıhhat ve afiyet ver. Ahirete göçmüş olanlara mağfiret eyle. Geçmişlerimizi bağışla. Kabirlerini nurlandır. Mekanlarını cennet eyle. Ya Rabbi, şifa bekleyen hastalara şifalar ihsan eyle. Dertlilere deva, borçlulara eda, sıkıntı içinde olan kullarına ferahlık ver. Kalplerimizi huzurla, gönüllerimizi imanla, evlerimizi bereketle doldur. Allah'ım, işlediğimiz büyük küçük bütün günahlarımızı affeyle. Gizlediklerimizi de, açığa vurduklarımızı da bağışla. Bizi bağışla, anne babalarımızı bağışla, geçmişlerimizi bağışla. Bizleri mahşer günü mahcup etme ya Rabbi. Ya Rabbi, bu vatanı İslam'ın sancağı altında kıyamete kadar daim eyle. Milletimizi aziz kıl. Bizi birbirimize düşürmek isteyenlere fırsat verme. Huzur, güven ve saadeti yurtlarımıza ihsan eyle. Ya Rabbi, günahlarımızı itiraf ediyoruz. Kusurlarımızı biliyoruz. Aczimizi kabul ediyoruz. Bizler noksanız, bizler aciziz, bizler zayıf kullarınız. Ama sen Rahmansın, Rahimsin, Gafursun, Kerimsin. Bizim günahlarımız ne kadar çoksa senin rahmetin ondan da büyüktür. Bizim kusurlarımız ne kadar ağırsa senin mağfiretin ondan da engindir. Allah'ım, bizler defalarca hata ettik. Tövbelerimizi bozduk. Sana verdiğimiz sözleri tutamadık. Lakin kapından başka kapı bilemedik. Affından ümidimizi kesmedik. Rahmetinden ümidimizi koparmadık. Sen bizi affetmezsen kim affeder? Sen bize merhamet etmezsen kim merhamet eder? Ya Rabbi, Habibin Muhammed Mustafa hürmetine bizleri bağışla. Onun ümmeti için döktüğü gözyaşları hürmetine bizleri affeyle. Onun sabırla çektiği eziyetler hürmetine bizlere merhamet eyle.
O ki Taif'te taşlandığında bile Allah'ım onları bağışla dedi. O ki Uhud'da mübarek dişi kırıldığında bile ümmeti için dua etti. O ki namazda secdeye kapanıp ümmetini düşündü. O ki vefatına yakın bile ümmetim, ümmetim diyerek Rabbine yalvardı. İşte biz de o ümmeteniz ya Rabbi, bizleri affeyle, bizleri bağışla. Allah'ım mahşer günü güneş tepemize indiğinde, insanların terden boğulduğu o dehşetli günde herkes kendi derdine düşmüşken yalnız Habibin ümmetim, ümmetim diyecek. Onun şefaatiyle kurtulmayı bizlere nasip eyle. Kevser havuzunun başında onun ellerinden içmeyi bizlere lütfeyle. Sırat-ı selametle geçmeyi, cennette onunla buluşmayı bizlere ihsan eyle. Ya Rabbi, kalplerimiz günahla kararmış, nefislerimiz hevaya meyletmiş, şeytan bizleri aldatmış. Sen kalplerimizi temizle, gönüllerimizi nurlandır, bizi zikrinle dirilt. Kur'an'la huzura erdir, ibadetlerimizi kolaylaştır, dualarımızı kabul eyle. Allah'ım bizlere salih ameller işlemeyi nasip eyle. İbadetlerimizi riyadan uzak eyle. İhlas ile kıldığımız namazı kabul eyle. Samimiyetle tuttuğumuz orucu kabul eyle. İnfaklarımızı kat kat sevaplarla mükafatlandır. Bizleri zekatını veren, infakta bulunan, fakiri gözeten, yetimi koruyan kullarından eyle. Ya Rabbi, bize güzel ahlak nasip eyle. Kin, nefret ve kıskançlığı kalplerimizden söküp at. Merhameti, sevgiyi ve kardeşliği kalplerimize yerleştir. Bizi kibirden, riya ve gösterişten, hırstan ve tamahkarlıktan koru. Gönüllerimizi tevazu ile süsle. Allah'ım, gece karanlığında ellerini açıp sana yalvaran kullarını boş çevirme. Hastalık içinde kıvranan kullarına şifa ver. Borç altında ezilen kullarına kolaylık ver. Sıkıntıya düşmüş olan kullarına ferahlık ver. Kimsesizleri kimsesiz bırakma. Mazlumları zalimlere ezdirme. Yetimleri sahipsiz bırakma. Ya Rabbi, bize helalinden rızık ver. Haramdan uzak eyle. Kalplerimizi dünyaya esir etme. Malı mülkü kalbimize değil, elimizin altına ver.
Rızkımızı helal, kazancımızı bereketli, ömrümüzü hayırlı eyle. Allah'ım, evlerimize huzur ver, ailelerimize saadet ver, eşlerimize muhabbet, çocuklarımıza hidayet nasip eyle. Nesillerimizi Kur'an ve sünnet üzere yetiştir. Onları fitnelerden, kötülüklerden koru. Hayırlı evlatlar nasip eyle. Ya Rabbi, içinde yaşadığımız ümmete birlik ve beraberlik ihsan eyle. Fitnelerden, fesatlardan, düşmanlık ve kinlerden koru. Bizi kardeş kıl, bizleri bir eyle. Mazlum coğrafyalarda kanayan kalplere merhamet ver. Gazze'de, Kudüs'te, Doğu Türkistan'da, Arakan'da ve dünyanın her köşesinde zulme uğrayan müminlere yardım eyle. Allah'ım, ümmeti Muhammed'e izzet ver, kuvvet ver, şeref ver. Onu yeniden Kur'an sancağı altında dirilt. Bizleri İslam'a hizmet edenlerden, dinini yüceltenlerden, peygamberinin izinden gidenlerden eyle. Ya Rabbi, bize tevbe nasip eyle. Tövbe kapısından ayrılmamayı nasip eyle. Ölmeden önce tövbe eden, öldükten sonra rahmet bulan, mahşerde kurtuluşa eren kullarından eyle. Allah'ım, bize imanla yaşamayı, imanla ölmeyi, son nefese kelime-i şehadeti söylemeyi nasip eyle. Kabirde Kur'an ile huzura ermeyi, Münker ve Nekir'in suallerine kolay cevap vermeyi lütfeyle. Mahşerde sancağın altında toplanmayı, sıratı kolayca geçmeyi, cennette Habibinle buluşmayı hepimize nasip ve lütfeyle. Allah'ım, Habibinin Muhammed Mustafa'ya, aline ve ashabına salatu selam olsun. Onların izinden giden bütün müminlere rahmet olsun. Dua ve niyazlarımızı kabul eyle. Bizleri affeyle. Bizleri bağışla. Bizlere tövbe kapısını aç ve ondan girmeyi nasip eyle ya Rabbim. Bizleri cemaline erdir. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.